Amacımız birlikte paylaşmak ve dayanışmak. Burada birlikte güçlü olduğumuzu görmek.
doksan beş yılından beri mültecilerin Türkiye'de uyum sağlaması için çalışmalar yapıyoruz.
Hayır, şiddete hayır birlikte olarak hepimiz buraya geldik. Yani şunu mu yapacağım? Acaba ilk defa mı yaptım bunu diyorlar ve mutlular.
Katılmaktan memnun oldum çünkü aynı dili paylaşmasam da aynı duyguları paylaştığım insanlarla iç içeyim.
Kadın sığınma evinde kalan sığınmacılarımız Suriye mutfağından ürünler, yemekleri tanıyorlar. Suriyeci mülteciler de Türk mutfağını tanımış olurlar. Böyle bir ortak program çerçevesinde bu etkinlikler yürüyor.
yedi yıl olur buradayım. Bence çok yani faydalı, iyi. Herkes gelebilir buraya.
Büyükşehir Belediyesi sayesinde burada eğitimlere başladım.
Benim kursumdan sonra kendi işletmesini açan yabancı uyruklu kadın öğrencim de var.
Kadın her yerde çok kıymetlidir, çok özeldir, çok önemlidir. Her zaman destekçisiyiz.
Çoğalır bende kalan.
Oraya gittim, jimnastik yaptırmam gerekiyor. O da beni yaptığı yerden iteledi.